Ne mutlu Türk'üm diyene.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Var mı?
Kimse, kimse yok ya. Neyse en azından yüz kişi var. Hemen loot yapar gideriz.
doksan dokuz bilemedim. No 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 no.
doksan beş.
Oğlum niye psikopat diyorsun? Yayında küfür etme. Bak yayıncı hakaret ettin sen şikayet ederim. Banlarım bak oğlum seni.
Kim abi?
Ulan hani. Beni sev sevme lan. Bu nasıl sevmek? Önce gomuyorum sonra seviyorum. Ya gom ya sev. Ya sev ya gomme.
Five minutes later.
Ha bot abi. Sen bana sıkmayı utanmıyor musun? Lan çalma lan burada. Ya köpek misin oğlum? Oğlum buraya niye çalıyorsun ya? <laughs> Oğlum ya. İstediğim silahlar bulamadım ki.
Buradaki evlere sen mi girdin abi?
Yo. Yukarıdaki evleri diyorsan ben girmedim. Aşağıdan gibi başladım.
Kim girdi o zaman? Kapıları aç.
Bazen oraya botlar girip çıkıyor.
Aa bana sıkıyor.
Ulan nasıl vurdum ben onu? Lan eğim o kadar.
Ben de sıktım bak.
Ben baydım. Dur kanka canım basıp basalım oraya.
Arkadaşı var onun burada.
Canım fırlayayım.
Gel hadi gidelim. Bombam var mı? Yok.
Benim var bomba. Bir tane.
Hadi gördüm gösterdi. Çok açıkta durma abi.
Ama cümle bir bitseydi. Ama cümle bitmeden adam da karşıma çıkıyor.
Cover al. Cover al. Göstermesen. Nerede? Ha tamam evdeler evde. Hala evdeler. Sağda üst kata. Al. Gördüm. Düştü. Kancısı var. Tamam öldü.
Ulan Yakup.
Five minutes later.
Motor var. Ne dersin?
Sal sal rush rush yürü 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 yürü. Yürü yürü. Adam adam adam. Şurada adam var.
Enemies ahead.
Nerede?
Dur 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 arabayı sal burada. Önümüze bak. Çıkacaklar şimdi. Açıktan gitme. O tümsek var ya, tümseğin oradalar.
Arka.
Gördüm.
Gel gel gel. Aa gördüm adamı gördüm. Bak bak kill çalıyor.
Adamlar
Gel gel atla.
Adamlar orada. Üstlerine oyna o zaman.
O zaman sıksan. Kimse yok ki.
Ayt.
İkisi de öldü mü?
Evet. Şurada baydığımız dalak da.
Enemies ahead.
Öleceğim artık ha.
Bir adamı vuramadın abi.
Oğlum holoyla sıkıyorum lan. Holo holo. Ses var solda.
Hı.
Yürü yürü. Aha aşağıda. Lan.
Gördüm.
Aldım.
Ona biri sıktı bak.
Evet evet. Aha, o da onun arkasında.
Ama nerede? Çok açık birisi var.
Ha şurada şurada.
Enemies ahead.
Burada.
Oyna oyna oyna. Gel gel gel. Oraya oynuyorsun gel.
Bas bas git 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 buradan git. Oraya inme inme. Benzini bir çek arabanın ha. Oo oo oo.
What? Arabaya bak. What?
Oha arabaya bak ne
<laughs> Eşim geldi ha.
Abi öldü zaten.
Arabada uzak dur, patlayacak. <laughs> Ne oldu lan arabaya bak.
Bize patlatan nerede ya?
Benim leşim geldi de. Yakup. Uzak.
O şurada öldü abi. Cam var.
Yok yok burada burada.
Atladı.
Pis herif seni.
Tamam. Sıkıyor. Buraya sıkıyorlar. Geldi.
Nerede?
Öldü ya. Hepsi öldü.
Oğlum ayak sesi var önümde.
Hayır. Vurdum ikisini de.
Oğlum ayak sesi alıyorum.
Merhabalar.
Hep söyledi diyorsun, ayak sesi alıyorum.
Bot mu?
Aldım bitti Allah. Ne botu böyle bot mu olur lan?
Ben iki kişi öldürdüm çünkü.
Ay. Ulan gömçürtüyordu ben lan az gaz. Var ya şey yaptık.
<laughs> Sen bir kalp krizi geçirdin abi ya.
Geçirdim. Allah bir kalp kriziydi yani. Allah korusun da. Şakası da kötü de öyle bir laf da demeyelim aslında.
Gel şu karşı tepeye çıkalım abi.
Sağdakiler arkalamasın bizi.
Ama yo, alanı arkamıza atacak. Araba geliyor.
Bir baygını var. Çok güzel kanka, beni tutman lazım.
Çabuk gel.
Galiba, bilmiyorum ki.
Yok ya.
Buradaki çatışmayı duydu ya, şu aşağıdakiler büyük ihtimalle bu tarafa gelebilir.
Bak bu. Evet abi son yedi kişi. Aa sıkıyor.
Ha gördüm.
Karşıda. Ha şurada.
Enemies ahead.
Aldım birini. Sağdan aldım.
Helal.
Şurada.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Enemies ahead.
Onu kurtarmaya gidecek.
Bak headshot vurdum tam. Bir daha göstersene. Tam şu.
Enemies ahead.
Ben arkamıza bakıyorum da abi çok sakat yerdeyiz.
Biri soldan oynuyor. Biri soldan açıldı, haberin olsun Yakup.
Tamam.
Aa düşürdüm onu tekrar.
Geldim. Nerede o?
Şurada şurada arkadaşına yine gidiyor.
Enemies ahead.
Oğlum sen şuradan kaçar. Lan nasıl kaçtı? Gene aynı yerde ya. Şurada ya.
Enemies ahead.
Dubalar mı orada mı?
Aynen Biden de orada. Arkadaş geri kurtarmaya gitti oraya.
Motor. Helal.
Olay ne? Bakta gidiyor araba.
Evet abi arkana dikkat et.
Tamam tamam buggy'leri gördüm. Ha bunların ikisi de birbirinden farklı ha. Kulübeye girdi.
Abi arkadan gelecek adamlar.
Oğlum sen sol tarafına doğru biri motosiklette geldi. Aa bak adamlar drop'a geçmiş ta.
O diğer Aa,
Yakup.
adam yatmış ya. Yılanlamış. Yılanlamak ne demek ya? Aa önünde abi adam. Çekemiyorum orada tam alana düşme. Çok açıksın.
Lan bakta kalıyor.
O zaman baktı o adam.
Geri çekil geri. Dikkat et abi, o sağındaki adamlar var diye çatıştığımız.
Onu öldürdü. Birini aldı işte. Az önce. Yakup sen ölme.
Benim öldüğüm yerde adam ya yılanlamıştı. Beyaz elbiseli. Ses mi var? Nasıl düşmedi ya?
Allah belanı vermesin artık ya. Öl ya.
Nasıl düşmedi ya? Ses var ses.
Ses nerede lan? Ben duymadım.
Bilmiyorum ki, o zaman senin ayak sesindir. Sanki biri daha yürüyor.
Nope.
Heh, sonunda.
Ben çok uğraştırdım.
Abi dikkat et, onlar yılanlıyor bak kesin. Ama karşında karşında. Arabanın kenarında çıkıyor. Solda biri daha. Çekil oradan çekil. Tam karşında biri bak, tam karşında.
Gördüm işte, ona sıktım.
Aa.
Aa bu.
Ben biliyordum abi atacağını zaten. Abi.
Hmm.
Git abi.
Efendim?
Sen git abi.
Ya buradayım. Abi şu oyuna bakar mısın? on beş leş almış ikimiz toplam. Pardon on altı. Hasarlara bak.